Merhaba arkadaşlar. Bugün Feke'de İbrahim Beydilli Bey'in bahçesindeyiz. Şu an İsmail Beydilli'nin şu an Serapis türümüzün fidesini görmektesiniz. Serapis vomerasa. Türkçesi katır tırnağı. Hemen yanında da arılı salebimiz var. Bakın arılı saleplerimiz. Serapieslerimiz. Şurada topbaş salebimiz var. Şurada aslan ağzı türümüz var. Aslan ağzı salebimiz. Yine topbaşın farklı bir türü. Serapis fidemiz. Topbaşla aslan ağzı topbaşla arılı tür birbirine benzer. Fakat farklı türler arkadaşlar. Yaprakları genelde birbirine benzetiliyor. Gördüğünüz gibi ekim yastıklarımız 1 metreye, uzunlaması da 5'er metre. Arada yürüme yolları var. Yürüme arıkları, karıkları var. Onlar da bir 20 santim falan. Hem suyu drene ediyor hem de arada yürüme için. Serapiyeslerimiz, arılarımız, aslan ağzı türümüz. Burada 4-5 tane tür var arkadaşlar. İsmail Bey fideden dikim yapmıştı. Fideden dikim yapmasına rağmen gelişimler şu an için iyi. Şu aya göre iyi. Bugün aylardan Ocak ayı, 26 Ocak 2024 günlerden Perşembe. Yaklaşık 2 ay önce falan dikmiştik. Gelişimleri şu an için iyi arkadaşlar. Yani ben beğendim. 6 yıllık tecrübelerime dayanarak konuşuyorum. Tabi yumrudan dikim fideden dikime göre biraz daha iyi ama İsmail Bey biraz zamanını geçirdik. Geç diktik. Ondan dolayı mecburen fideden dikmek zorunda kaldık. Ona rağmen şu an fidelerin gelişimi iyi arkadaşlar. Bakalım Mayıs gibi çiçeklenecek fidelerimiz. Mayıs'ın 15'i gibi de hasat yapacağız nasip olursa. Tabi hava şartları da önemli. O zamanki hava şartları sıcak mı gider, yağışlı mı gider? O da 1-2 hafta etkiler hasat sürecini. Ona göre yine videolar çekeceğim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.